Şimdi bir tane arkadaşım mesaj atmış. Demiş ki abi tamam işlerin çok güzel, yaptığın şey çok güzel ama bu sektörde ilerideki hayalin ne? Demiş. Aslında sizlere kendi hayallerimden değil de birazcık da sizin kendi hayatınızda bulmanız gereken hayallerden birazcık bahsedebilirim aslında. Bu sektörde gidebileceğiniz yer uçsuz bucaksız. Her alanında kendinizi geliştirebilirsiniz ve belirli bir alan seçerseniz orada çok daha fazla yükseleceğinize eminim. Benim kendi hayallerimin arasında böyle bir spesifik bir alanda yükselmek gibi bir durum yok. Ben sadece fotoğraf ve videoyu çekmek, fotoğraf ve video çekimlerini yapmaktan çok hoşlandığım için hem YouTube üzerinde hem kendi bulunmuş olduğum stüdyomda, kendi ekibimle bu tarz çekimleri yapmayı çok seviyorum. Ama YouTube benim için ayrı bir zevk, heves meselesi diyebilirim. Yani şu an bu yapmış olduğum video belki sizlere bir yararı olabilir ama sizlerden çok benim belki böyle zihni bir terapi gibi düşünebilirsiniz. Çünkü direkt kameramı bu şekilde çıkartıp istediğim yere gidebiliyorum. İşte arkadaki ışık düzgün mü, şuradaki bu düzgün mü vesaire diye düşünme derdim olmuyor. O nedenle sizlere de yaptığınız işlerde eğer ki benden yaptığınız işlerde eğer... Ha, çok iyi. Hani böyle tavsiyeler almak istiyorsanız açıkçası benim size verebileceğim çok fazla tavsiye yok. Yani dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın tarzı bir şey söyleyebilirim en fazla. Birçok videodan daha farklı olmalarını istiyorum. İçlerinde yanlışların olmasını istiyorum. Her şeyin böyle çok perfect olmamasını istiyorum. Ki bu da beni belki ben yapan şey oluyor. Kafa yormadan, kafa patlatmadan ne kadar yaratıcı bir içerik çıkarabilirsem o kadar mutlu oluyorum. Şimdi hayallerimle ilgili anlatmak istediklerim bu kadardı. Buradan sonra ise bir adet ürünümüz var. Viltrox. Zoom ithalat Viltrox. Bu AF35 1.8 diyaframlı lensi bana denemem için gönderdi. Ben de bu lensi yaklaşık 2-3 gündür falan böyle dışarıdaki çekimlerimde denemeye çalışıyorum. Neler yapabildiğini görmeye çalışıyorum ama bunu çok fazla böyle şöyle arka plan kurarak işte lensin şusu var busu var yaparak değil de aslında gezerek yapmaya çalışıyorum. İsterseniz bir Köyceğiz'e gidip bu lensin orada neler yapabileceğini bir görelim. En fazla 20 dakika. En fazla 20 dakika kalacağım. O 20 dakikada ne çekebilirsek bir de güzel editleriz bunu. Amcam çık, amcam çık. Gözlüğümü alayım. Of, yalnız mekanın güzelliğine bakar mısınız? Abo.
Se davvero mi vuoi bene, senti la voce mia, sentimi un po'.
Şu yansımayı görüyor musunuz? Bence çok hoş.
Questo è il mio Tempo e solo Dio sa quanto ho aspettato. Notti d'estate, giorni infiniti,
Şimdi bu gördüğünüz birazcık sokak videoculuğu tarzı oluyor sanırım. Hani bazı insanlar böyle statik görüntüleri seviyor. Ben de bu aralar statik görüntülere sardım. <laughs> Bazıları da böyle hareket halindeki görüntüleri seviyor. Uzun zamandır hareket halinde, yani şöyle elime tuttum kaydırarak görüntüler almayı severken bu sıralar nedense böyle kamerayı sabit tutup içindeki aksiyonun hareket etmesi daha çok hoşuma gitmeye başladı. O neden şimdi deminki videoda görmüş olduğunuz gibi bırakın böyle aksiyon kendisi aksın mantığıyla bir şeyler çekmeye çalışıyorum. Şu an tamamen random çekim yapıyorum ki hoşuma gidiyor zaten. Bu şekilde lensin de testini yapmış oluyoruz. Şu ana kadar gayet güzel görüntüler alıyorum gibi geliyor. Ama FX3'ün tabii ki bir sıkıntısı yukarıda vizör olmadığı için ne çektiğimi çok da fazla göremiyorum. Işık çok fazla yansıyor ekrana. Muhtemelen edit başında daha net olacağız görüntülerin ne kadar keskin olduğuna ve ne kadar güzel görüntü aldığımıza.
infiniti. Su un balcone io guardavo la città
Yok yok, seni de çekeyim istersen.
soffusa di un lampione e all'improvviso eccoti qua. La testa gira come la ruota di un Luna Park. Son pronta, si va, dammi la mano, scappiamo più in là.
İşte bu tarz bir videoda size inanılmaz şeyler gösteremedim tabii ki. Çünkü gitmiş olduğum yer zaten görmüş olduğunuz üzere bir gölün kenarı ve burada yapabileceğimiz şeyler kısıtlı. Buradan da bazı arkadaşlara gönderme yapmak istiyorum. Hani diyorsunuz ya abi olduğum yerde çekecek hiçbir şey yok. Neler çekebilirim? İşte burada gerçekten çok sıkıcı. İşte sokak fotoğrafçılığı yapamıyorum, onu yapamıyorum, bunu yapamıyorum diyenlere bir gönderme olsun. Bulunmuş olduğunuz her yerde eğer ki o hayal gücünüz varsa kullanmış olduğunuz herhangi bir kamerayı, telefonu, GoPro'yu veya herhangi bir çeşit lensi kullanıp çok güzel içerikler çıkartabilirsiniz.
Not a little,
Bu çok iyi olduğu için demiyorum. Sadece sizin yapabileceğinize inandığım için diyorum. Okumuş olduğunuz üzere AF 35 1.8 full frame Sony cihazlarla uyumlu bir lens. Yani full frame tam ekranlı, tam çerçeveli kameralarınızda kullanabileceğiniz maliyeti ucuz olan gayet güzel bir lens diyebilirim. Şu anda fiyatı kaç para bilmiyorum, bir dakika. 15.883 TL. Diyelim ki sizin kısıtlı bir bütçeniz var ve 2-3 tane farklı lens almak istiyorsunuz ve farklı kadrajlarda 85'ini, 50'sini, 35'ini almak istiyorsunuz ve bu 3 lens için atıyorum 45.000 lira bir bütçeniz var. Üçünü Viltrox'la alıp gayet düzgün ve başarılı çekimler yapabilirsiniz. Bu arada Türkiye'de kullanıcısının çok olduğunu bildiğim bir ürün fakat daha öncesinde kullanmadığım bir ürün. Ama görmüş olduğunuz üzere kullanınca da gayet hoşuma giden bir ürün oldu. Bu arada bu tarz videoları yaparken inanın böyle işte ya çok iyiymiş bu marka, çok iyi vesaire vesaire diye bir şey demek istemiyorum. Çünkü öyle bir fiyatına göre başarılı diyebilirim. Ve görmüş olduğunuz üzere işte kromatik aberration'lardan başlarsak tabii ki işin ucunun sonunu göremeyiz. Fakat bir Sony ile karşılaştırdığımız zaman daha düşük kalitede bir cihaz. Viltrox lensi ben de ekipmanlarımın arasına kattım. Bundan sonra da muhtemelen videolarımda görüyor olacaksınız. Ve hayallerimden başlayıp Viltrox ile bitirdiğimiz bu videomuzda umuyorum ki kendinize bir şeyler katmışsınızdır. Fıstık. Fıstık. Gel güzellik. Niyazi. Sen mi geldin Niyazi? Gel. Ya hayatımda gördüğüm en fazla ses çıkaran kedi. Ne oldu Niyazi? Umuyorum ki keyif almışsınızdır. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben Gokhan Karakas.
Not a little, not a little.